Herkese selam YouTube, ben ALPERİMO. Bugün sizlerle birlikte P K X'te yepyeni bir ev alacağız. Hangi evimi alacağız? Hemen göstereyim. Tek odalı evi alacağız arkadaşlar. İçini hemen göstereyim. Böyle bir ev. Ama üç katlı. İkinci katı. Üçüncü katı. Tam tamına yirmi altı altın sonra alabiliyorum arkadaşlar. Nasıl mı alacağım? Bu oyuna yeni eklenen yarışla altın kazanacağım arkadaşlar. Videoya geçmeden önce aşağıdan kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Hazırsanız başlayalım. İyi seyirler. Arkadaşlar bu arada ben etkinlik biletini bitirdim hepten. Görmüş olduğunuz gibi. Hadi o zaman başlayalım yarışa. Arkadaşlar evim üç katlı olacak. Asansör falan olacak arkadaşlar. Çok az kaldı yarışın bitmesine. Ve bitiyor. Bitti. Evet arkadaşlar, param tamamen yetiyor. Şimdi hemen evimize gidelim. Evimizi değiştirelim. Hatta evimize, evimiz hemen şurada. Ama evimize uçarak gitmek istiyorum arkadaşlar ben. Hadi o zaman. Hiç süre umurumda bile değil. Şöyle e, hangi tarafta kalıyor ya bizim ev? E, şu taraf. Hemen şöyle gelelim. Yeni ev almadan önce size evimi göstereyim arkadaşlar. Evimi böyle değiştirdim hep. Böyle, böyle. Burada da parça ev var falan filan. Falan filan. Durun bir. Evet arkadaşlar, evimiz böyle.
Arkadaşlar hemen geliyorum. Arkadaşlar şimdi alıyorum. Hazırsınız. Alıyorum şimdi ve aldım. Bastım gitti. Şuradan şöyle şunu seçelim. Evet. Şimdi hemen düzenleyelim arkadaşlar evimizi. Bu ne? Uf. Üç. Bu ne biçim bir ev ya? <laughs> Bence ev biraz kötüymüş. Neyse. Şu anda arkadaşlar hemen yapalım. Birinci kattayım ben, değil mi? Şimdi ben bunu nasıl yapacağım ya? <laughs> Arkadaşlar hemen yapıp geliyorum. Arkadaşlar düzenledim. Böyle bir şey oldu. Üst katı falan da var. Bir dahaki videoda üst katımı göstereceğim. Like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu kadar yapabildim arkadaşlar. Param yetmedi daha doğrusu. Burası çıkmadı. Yapacağım burayı. Her yeri yapacağım bir dahaki videoya arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Like atıp kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın. Herkese güle güle. Bay bay.